Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Pop It yapacağız. Pop It dediğimiz çok e, son zamanlarda çok popüler olmuş bir stres oyuncağı. Stres oyuncağı dediğimiz örneğin bunun gibi. E, balonun üstüne biraz su koyduk, biraz şişirdik ve böyle bir stres oyuncağı oluşturduk. Biz Pop It'imizi ikili yapacağız. E, ev yapımı, yani el yapımı bir Pop It oluşturacağız. İlk olarak e, malzemelerimizi say- saymakla başlayalım. Tutkal, bir maket bıçağı, e, ölçü almak için bir pirit, e, yapıştırıcı ya da yuvarlak herhangi bir şey de kullanabilirsiniz. Daha sonra karton. Normal ayakkabı kutusunun kartonlarını da kullanabilirsiniz. Ben bu kavrağı tercih ettim. Daha sonra makas, e, şöyle bir maşa ve şöyle evalarımız. E, mor ve mavi evalarımı ben e, popitimi oluşturmak için kullanacağım. Gri evamı da kaplama için. Ama farklı renkli evalarda belki ihtiyacım olabilir ya da hiç kaplama da yapmayabilirim. Bu kavramın renginden dolayı. E, şöyle bazı malzemelerim kenarda kalıyor. Hadi o zaman biz hemen yapımıza başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak bu kavramıza şöyle e, ölçü alacağımız şey yardımıyla biraz şunları kenara çekip şunu öne getireyim. Ölçü alacağımız şeyi koyuyoruz. Bu şekilde etrafına geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi ben etrafından geçtim. Burada oluştu. Şimdi onun yanına böyle tam böyle onun hizasında o, o doğruda olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Bu önemli bir nokta. Çok yakın ya da çok uzak yapmayalım. Evet arkadaşlar, benimki şöyle aynı hizada oldu neredeyse. Şimdi de bunların bir etrafından geçelim. E, ki bu bizim aynı zamanda oyuncağımızın bir parçası olacak. Arkadaşlar ben <laughs> çok zorlanıyorum bunda. Şöyle arkadaşlar ben hemen bir e, silgi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben çizdim. Umarım görebiliyorsunuzdur. Burada çok güzel bir şekli olmadı. Ama yine de çizdim diyebilirim. Zorlanabilirsiniz ama birden fazla kez denerseniz hiçbir sorun olmuyor. Şimdi size bunu keseceğim. E, bu şekilde e, önce etrafından keselim.
Ya da biraz şöyle maket bıçağıyla içine oyalım ki e, popitlerimizi geçireceğimiz yer olacak orası. Yuvarlağın etrafına. Şöyle etrafına bir maket bıçağıyla şöyle kesik atıyorum. Yuvarlak bir şekilde. Arkadaşlar biraz zorlayıcı bir bölüm. Ben hemen e, bunu içine oyup ardından kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, ben mukavvada çok zorlandım keserken, yani hiç denemedim bile. O yüzden şimdi benim saftirik kitabım vardı. Onu bu şekilde tekrar kalıbını çıkardım. Bir sürü kağıdı böyle yapıştırdım. E, karton gibi, karton gibi olacağını düşünüyorum. Şeklimi de çizdim buraya. Şimdi onu oyup keseceğim ve ardından size göstereceğim. <gasps> Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi saftiriği kestim ama şöyle e, yuvarlaklarını keserken çok zorlandım yine. Kenardan kestim en son yuvarlaklarını böyle. Daha sonra buralarını bantladım. O kadar zorlandım ki. Yani karton gibi oldu ama belki kaplayabilirim. Yine de çok sağlam bir şey olmadı. Yine de oldu yani. Şimdi ikinci adımımıza <laughs> geçebiliriz artık. Bunu yapınca bunu sakın kaybetmeyin arkadaşlar. Şimdi ikinci adımımıza geçelim. E, maşamızı çalıştırmamız gerekiyor bunun için. Ben de şöyle priz olan bir yere gideceğim. Ardından hem mor hem e, mavi ne renk istiyorsanız belki iki e, dairede aynı renk yapabilirsiniz. Size kalmış. E, hem prizimi kalıp için hem maşamı hem de şu e, eva, evalarımı alıp hemen priz olduğu bir yere gidiyorum. Onları da size videoya çekeceğim. Evet arkadaşlar, maşam yavaş yavaş ısınmaya başladı. Ee, şimdi ben mavi ve gri kartonlu e, evaları aldım arkadaşlar. Karton diyorum ama sizin mutlaka şöyle eva kullanmanız gerekiyor. Şimdi ben bunları biraz e, ısıtacağım. Evalar eriyormuş gibi olacak ve istediğim şekli alacak. Böyle. Onları bu şekilde ısıtacağım arkadaşlar. İlk olarak griden başlıyorum. Şöyle. Aile büyüğünüzden de yardım alabilirsiniz. Böyle aşırı ısındı şu an. Şöyle iyice şu şurasını ısıtıyorum ki. Ececiğim sen gelir misin yanıma lütfen?
Tamam, geliyorum abla.
Arkadaşlar böyle bir yardımcınız olsun yanınızda herhangi bir soruna karşı. Evet Ececiğim, ama çabuk çabuk aşkım.
Evet, aldım.
Maşamı tutar mısın?
Tamam.
Bana bana doğru değil ama. <laughs> Sonra arkadaşlar bunu şöyle maşamı
Popetimizin patlatma yeri olacak.
Evet. Buraya iyice yapıyorum. Şeklini alması için. Ece'cim öyle yapma. Arkadaşlar yanınızda kardeşiniz varsa onu kontrol edin. Sakın kendini doğru tutma. Olmazsa tekrar deneyeceğiz. Böyle yavaş yavaş yapacağız arkadaşlar.
Oluyor.
Bakalım şeklini alacak mı? Böyle tutsanız iyi olur. <laughs> Arkadaşlar şimdi sakın elleme Ece, yanarsın.
Tamam.
Yapma. Ece bırak.
Tamam ya.
Evet arkadaşlar. Artık açıyorum. Olur mu sence?
Olur.
Ay. <laughs> Arkadaşlar. Ece yapma. Yapma. Hayır. Oraya koyma. Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ece bazen böyle yaramazlıklar yapabiliyor. Evet arkadaşlar. Şimdi açıyorum.
Aç.
Aç. Tamam. Evet arkadaşlar. Böyle şeklini alıyor. Şimdi bunu etrafından keselim fazlalıklarını. Sen oradan onu, onu elinde tutuyorsun canım. Şöyle fazlalıklarından e, arındırıyorum. Arkadaşlar. Şöyle. Ha. Böyle bir hal olacak. Bunu böyle kenarda bekletiyorum. Şimdi mavi olanı yapayım. Hemen burada işimi bitireyim. Sonra ben masama geri döneceğim arkadaşlar. Hemen. Şimdi ay aşkım bana. Şimdi arkadaşlar şunu griyi de çekelim. Şimdi mavi olan da sıra. Çok ısınmış arkadaşlar. Çok dikkatli olun. Bir büyüğünüzden yardım alın gerekirse. Bir de bizim maşa <laughs> bayağı eski.
Açmıyor.
Dur Ececiğim. Onun şeklini bozmayalım Ece.
Telefon çalıyor. Ben bir bakayım.
Evet, Ece bir baksın arkadaşlar. Evet, şimdi ben bunu yaptım. Şimdi şöyle bırakalım. Arkadaşlar şimdi bunu da böyle şeklini alması için buraya koyuyorum. Ve maşamı da kapatıyorum arkadaşlar. Allah'ım yarabbim. Allah'ım. Ay.
Şimdi arkadaşlar şöyle buna şeye sakın dokunmayalım. Evet. Bunu da gri gibi yapmaya çalışıyorum. Şu an böyle tutuyorum. Siz videoyu biraz ilerletebilirsiniz. Evet. Şimdi açıyorum. Açtım ve yine şeklini aldı. Bunu da fazlalıklarını arındıralım. Şimdi önemli bir noktaya geçeceğiz birazdan beraber.
Abla ben
Şöyle kalıpları alıyorum. Kalıpları alıyorum dediğim kesiyorum. Ve şimdi bunları alalım ve masamıza gelelim. Evet arkadaşlar, bayağı uğraştım. Geldim şimdi. Biraz daha şunları böyle alıyorum. Ve şimdi arkadaşlar artık kesimle başlayalım. Dairenin etrafından kesiyoruz ama tamamen değil arkadaşlar. Kesinlikle tamamen kesmeyin. Ee, sadece buraya sığacak bir şekilde olsun. Şöyle yani arkadaşlar. Bir dakika. Yani buraya girsin dairemiz. Bu dairelerin, bu yuvarlakların içine girecek. Ee, ve şunun etrafına tutkalla da yapıştıracağız. Ee, geçecek mi acaba arkadaşlar? Bilmiyorum. Şöyle. Aynı tarafını kullandım. Şöyle geçmesi gerekiyor. Bir de şunu deneyelim. Şöyle arkasından ittireyim. Hı. Böyle geçecek. Şöyle bunun etrafındaki şeyi de kes, kesin biraz ama. Hepsini değil. Hepsini keserseniz yapıştıracak yer bulamazsınız. Kesiyoruz. Ardından kalan e, küçük bir kısmı da şu dairenin e, arkasına yapıştırıyoruz. Bu şekilde yapıştıracağız yani. Ama buraları tabii keseceğiz. Ben hemen o işlemi yapıyorum ve geliyorum. İkisine de aynı işlemi yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, popitlerimi içine yerleştirdim. Tutkal sürüp, tutkal sürüp şuralara içine yerleştirdim. Tabii burası kötü görünüyor. Belki de benim popitlerimi engelleyebilir. Bu yüzden ben arkasına az önce yaptığım gibi bir e, kalıp daha yapmak istiyorum. Onu yapıyorum. Tutkalımla yapıştırıyorum ve popitimin son halini sizlere gösteriyorum.
Merhaba arkadaşlar, şimdi e, Pop It'imi yaptım. E, arkasına da böyle bir karton daha yapıştırdım. Bakalım test edelim, oluyor mu Pop It? Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu şekilde. Tam olduğunu söyleyemem. Ama yine de gerçeğine benziyor mu? Biraz. Ee, tabii ki de gerçeğini yapamıyoruz. Tabii gerçeğini de satın alabilirsiniz arkadaşlar. Biz de böyle evde yapalım dedik. Ee, bilmiyorum yani. <laughs> Siz karar verin nasıl, güzel mi kötü mü diye. Şöyle yani herhangi bir çıkma olmadığı için seviniyorum. Demek ki sağlam bir şekilde yapmışız. Demek ki böyle e, kitap kapaklarının kartonlarından, böyle ince kapaklı kitap e, kapaklarından da bu kartonu yapabilirmişsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Ece bunu hiç görmedi. Şimdi ben Ece'yi yanıma çağıracağım. Bakalım onun tepkisi ne olacak. Ece gel bakalım. Şu an videoya çekiyorum. Bakalım nasıl oldu. Sen de bir dene bakalım.
Ben de deniyorum. Pek olmadı.
Böyle elinle yap. Böyle.
Ha.
Nasıl?
Çok güzel.
Gerçeğine o kadar benzemese de biraz benzemiş değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, biz e, Pop It'imizi beğendik. Yani e, tabii kararı siz vereceksiniz. Siz de Pop It'i kolaylıkla evde yapıp oynayabilirsiniz. Tabii eğer bizden daha beceriklisiniz, daha güzelini yapabilirsiniz arkadaşlar.
Çok güzel.
Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, tüm videolarımıza like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.